Bugün sizlerle ne yapacağız? Muz au şokola yapacağız. Benim çok çok sevdiğim bir tatlı. Eski Fransız restoranım olduğu dönemlerde böyle her hafta bolca ürettiğimiz ürünlerden bir tanesiydi. Müşterilerimiz çok seviyordu. Ben de bu tarifi sizlere vermek istedim. E, çok pratik bir tarif. Dört malzeme kullanıyoruz. Yumurta beyazımız var, kremamız var, şekerimiz var ve çikolata kullanacağız. E, Üç farklı kabım var. Niye diyorsanız üç tane farklı kapta üç ayrı ürünü hazırlayıp bir araya getireceğim. Bunu da kademe kademe nasıl yaptığımı size göstereceğim. Ee, öncelikle e, ocağıma bir tane e, tencere koydum. Onun içine de su koydum ama suyun e, o üzerine koyduğum kabın altına değmesini istemiyorum. Benmari usulü e, suyu altına değdirmeden, neden değdirmeden? Çünkü suyu altına değdirirsek çikolatayı eritirken fazla ısıdan dolayı çikolatayı yakarız ve istediğimiz kıvama getiremeyiz. Bizim burada tek istediğimiz çikolatayı eritmek. O yüzden e, çikolatamızı benmari usulü şöyle hafifçe bir eriteceğiz. Sonra diğer aşamaları nasıl yaptığımızı size göstereceğim. Çikolatanın bir parçasını, yani yarısından biraz azını tarifi aşağıya bırakacağım. Ee, burada bırakıyorum. Daha sonra üzerine rendeleyeceğim. Bu kısmını da kırıp kabımın içine alıyorum. Ben çocuklara da yedireceğim için sütlü ve bitteri karışık kullanıyorum. Ama sadece büyükler için yaptığınız bir tarifse sadece bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu hafifçe yavaş yavaş eriteceğim. Daha sonra da diğer kademelere geçeceğim. Şimdi çikolatam erirken bir yandan e, kremamı ve yumurta beyazlarımı çırpmak istiyorum. Yumurta beyazını kabımın içine ayırıyorum. Burada kabın temiz olması çok önemli. İçinde herhangi bir pislik olursa yumurta beyazınız istediğiniz kıvama gelmeyecektir. Şimdi yumurta beyazımı çırpmaya başlayacağım. Böyle hafifçe köpürdükten sonra içine şeker verip çırpmaya devam edeceğim. Bu böylece daha katı bir yumurta beyazına sahip olmamıza yardımcı olacak. Çırpmaya başlıyorum. Şimdi bu kıvama geldiğinde, yani köpürüp hala yumuşakken içine şekerimi ekliyorum. Ve katı bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. İstediğimiz kıvam böyle kaldırdığımızda katı bir şekilde durabilecek bir yumurta beyazı ayırıyorum. Birazdan kremamı da çırpacağım. Bu kenarda dursun. Bu arada çikolatam eridi. Onu şöyle biraz karıştırarak soğutacağım. Çok katılaşmasını istemiyorum ama yumurtamı da pişirsin istemiyorum. O yüzden şöyle hafifçe ılıtıyorum. Şimdi bunun içine yavaşça yumurta beyazımı ekleyeceğim. Önce her zaman daha katı olana, yani bu ne kadar katı gözükse de aslında pufuduk bir e, ürün. O yüzden önce çikolatanın içine bir kaşık atarak çikolatamı biraz açıyorum. Kalanını da yavaş yavaş yediriyorum. Ezmeden, hafif hafif karıştırarak. Şimdi kremamı kabımın içine alıyorum. Bunu da aynı şekilde katı bir kıvam alana kadar çırpıyorum.
Şimdi kalan kremamı da çırptım. Böyle azar azar birer kaşık olacak şekilde muzumun içine ekliyorum. Şimdi musum istediğim kıvamda karıştı. Şöyle dibinden de en son bir sıyırıyorum. Şimdi bunu kaplarımın içine alıyorum. Şimdi son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bunları ağzını sarmadan dolaba atacağım. Peki bunu neden yapacaksın, nasıl yapacaksın diye soruyorsanız Siemens buzdolabının Airfresh filtre özelliği sayesinde, inanın bunu gerçekten reklam <laughs> amaçlı yapmıyorum. Kokular asla ve asla birbirine karışmıyor. Buzdolabını açtığınızda hep böyle ister istemez ya bir buzdolabı kokusu olur ya buzdolabının içindeki bir ürünün daha spesifik bir kokusu gelir ama Siemens'in buzdolabındaki Airfresh filtre özelliğinde bunu yaşamıyorsunuz. Haliyle ben de şu anda gönül rahatlığıyla muz hoşakalarımı, içinde balık olan, et olan, peynir olan ürünlerimin yanına koyacağım ve kokusuz bir şekilde çıkartıp servis edeceğim. Şimdi kaldırıyorum. Dolaptan aldım. Yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendirdim. Sabahtan yapıp akşam da servis edebilirsiniz. Ertesi gün de servis edebilirsiniz. Hiç problem değil ama yarım saat kırk dakika bekletilmesi yeterli olacaktır. Tarifi biraz daha zenginleştirmek için istiyorsanız üzerine krem şanti de sıkabilirsiniz. Ben son olarak üzerine şöyle bir rende çikolata ekliyorum. Tarifimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Diğer tariflere bakmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.